Türkiye Cumhuriyeti her anlamıyla büyük Türk milletinin öz ve aziz malıdır. Değerli evlatlarının elinde daima yükselecek, sonsuza kadar yaşayacaktır. Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Daire Amirleri, değerli Salihli halkı ve sevgili öğrenciler. Cumhuriyetimizin kuruluşunun seksen dokuzuncu yıl dönümü çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Arz ederim. Kaymakamlık makamı çelengi, ilçe kaymakamımız Sayın Ertan Peynircioğlu tarafından sunulacaktır. Arz ederim.
Garnizon Komutanlığı Çelengi, Garnizon Komutanı Jandarma Binbaşı Sayın Metin Şahin tarafından sunulacaktır. Belediye Başkanlığı Çelengi, Belediye Başkanı Sayın Mustafa Uğur Okay tarafından sunulacaktır. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunmaya ve akabinde İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Bütün okullar, bayrak pilavı. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizin anısına saygı duruşu, İstiklal Marşı. Dikkat!